Merhaba, ben Mila ve sihirli evcil hayvanım Morphle istediğim her şeye dönüşebilir. Bay Ayna, bize ayna dünyasında neler olduğunu gösterebilir misin?
Tabii ki, elbette Mila.
Morphle ayna dünyasını seviyor.
Orphle!
Hayır, hayır Morphle. Onu tekrar içime koy. Bu Orphle. Ayna dünyasında her şey bizim dünyamızda olanın tam tersidir. Morphle çok arkadaş canlısı olduğu için korkarım ki Orphle sadece kötü şeyler yapmak isteyecektir.
İyi fikir. Orphle'un şehirde koşturup karmaşa yaratmasına izin veremeyiz, değil mi? Gel Morphle, biraz Chroma ile oynayalım hadi.
Merhaba Morphle. Bugün nasılsın?
Oh, polis memuru. Güzel.
Oo, sen ne yapıyorsun? Morphle, beni burada böyle bırakamazsın.
Sanırım birileri seni arıyor Morphle.
İşte oradasın Morphle. Hemen beni aşağıya indir. Teşekkürler ama bu tür saçmalıklardan hiç hoşlanmam.
Saçmalıklar?
Beni çatıya koyan sendin.
Ama Morphle içeride benimleydi. Gerçekten öyle.
Hayır, o beni çatıya koydu ve şöyle güldü. <laughs>
Olamaz. Bu sanırım Orphle. Bay Ayna, lütfen ayna dünyasını göster bize. Eyvah, Orphle kaçmış.
Oh, vah vah.
Onu bulmalıyız çocuklar.
Arabam.
Ne yapıyorsun Morphle?
Bir şey mi inşa ediyorsun? Hey, burada neler oluyor?
Hiç komik değil Morphle.
İşte buradasın. Bu şaka çok uzun sürdü. Her şeyi yerine koy Morphle.
Ama ama Morphle yapmadı ki.
Yaklaştık sanırım. Morphle hadi yarış arabasına dönüş.
Peki ya benim arabam?
Morphle bizi yere indir artık.
Ama bu Morphle'sa diğeri kim?
<laughs> Orphle!
Aa, kim kazanıyor?
Ve gerçek Morphle kim? Orphle'un artık Morphle numarası yapmadığından emin olmalıyız. Chroma, Orphle'yu yeşil yap.
Orphle yeşil.
Bekle Morphle. Önce April ve Troy'a yardım etmeliyiz. Umarım bu sonuncu Orphle'dur, değil mi?
<laughs>